<laughs> Hala like atmadın mı? Eğer like atarsan inşallah şunun gibi Ferrari veya istediğin herhangi bir şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya geçelim. Ay, ay.
Baba.
Ay oğlum.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
İyidir vallahi oğlum, ben de öyle ya. Takılıyorum işte, yeni kalktık. Ay be sabah.
Baba sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Bir baba bir su içeyim. Böyle dilimi de tamam.
Ne?
Şimdi baba, rüyamda flüt çalıyordum baba.
Rüyanda flüt mü çalıyordu?
He.
Çal bakayım.
Evet. Sen olsan Mario.
Al işte. Tamam oğlum, yeter yeter. Tamam oğlum yeter.
Baba camlar kırılıyor sesinden bak. O kadar yani güzel söylüyorum. Bak camlar kırılmış.
Harbiden camlar kırılmış. <laughs> Neyse oğlum. Oğlum çok harbi güzel söylüyorsun. Şimdi yeni dükkan açılmış galiba, kılıççı dükkanı. Oraya gideceğiz. Tehlikeli kılıçlar falan gelmiş.
Kılıççı dükkanı.
Onları inceleyeceğiz. Hadi oğlum gidelim istersen. Arabanın anahtarını aldın mı sen, kendi arabanın anahtarını?
Evet. Benim baba, ben yanımda taşıyorum ya.
Tamamdır. Anladım. Ha. Ah, şöyle kilitleyelim kapıları da.
Oy oy. Bırım bırım.
Wait wait.
Bırım da.
Bir kaydır bakayım. Unimon Tokyo yap. Maşallah, bak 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 arkadaşlar. Ne güzel sürüyor. Tamamdır. Gel oğlum. Arkadaşlar neyse, bu kadar roleplay yeter. <laughs> Bu videolukta bu kadar roleplay olsun. Değil mi Troll bebek? Troll bebek yine bir çal bakayım. Şey var ya, balici. Baliciyim biliyor musun oğlum onu?
Neyi baba?
Hani baliciyim diye bir şey var ya, bir tane adam söylüyor. Onu çalsana.
Baba başka şarkı çalayım.
Ha?
Başka şarkı çalayım.
Bir şey çal. Ne çal mesela? Ankara'nın bağlarını çal.
O güzel olur mu ki?
Olur olur, çal. Çal oğlum.
Ha, tamam çalışıyor baba.
<laughs> Tamam yeter oğlum yeter. Arkadaşlar bu arada yorumlarda demişler Troll bebek Molfix kullanma, Prima kullan, o daha iyi demişler. Sen hangisini öneriyorsun oğlum? Molfix mi Prima mı?
Baba ben arkadaşlara ben özel bez kullanıyorum baba.
Özel bez.
Benim kıçım öde olduğu için baba garip kullanıyorum yani.
<laughs> Arkadaşlar Prima da değil, anlayacağınız şey de değil. Neyse. Şimdi kılıçların ve
Baba camlar kırılmış. Baba bak o kadar yani çok güzel sesim var.
aynen oğlum. Arkadaşlar şimdi biz modu tanıtalım. Şimdi
Amin.
ya buradan gidelim ya, bura laglı.
Ne yaptın baba?
Arkadaşlar şimdi kılıçlarımız şunlar. Arkadaşlar bunlar harbi çok fena kılıçlar. Şu 30 vuruyor Troll bebek, bir game mode 0'a geçsene.
Tamam baba, Game of Sıfır'dayım.
Dur bak gel yanıma ha. Hop bir vuruş. Bir vuruş arkadaşlar ya, bir vuruş. Öldü. Gitti. Gördüğünüz gibi flütü de elimde. Neyse biz çalamıyoruz. Troll bebek daha güzel çalıyor. Çal bakayım. Çal keki çal.
Çalayım, çalayım.
Çalmıyor bu.
Saçlarımdan tut önce beni yağladı sürekli. Acısın boş ver bu benim için güzel. Fantezi dünya rengarenk bu daha hiçbir şey. Korkma benden saf kendini bebeğim dediğim anda.
Vur bana. Vur bana. Neyse oğlum. Bak oğlum arkadaşlar deneyelim bakalım. O bir vuruş, bir vurduk. Dur game mode 0'a geçiyorum. Bir vurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ölmedi. Bununla vurdum. Bununla da ölmedi. Bununla vurdum. Bu sefer öldü. Gerçi ölmesi de normal bir şey.
Canım az baba canım.
Fire Sword var arkadaşlar burada. Arkadaşlar bu oyuna etki yapıyor yani. Bunların bu arada yapımları bu şekilde. Fire Star, Olympic Root falan filan. Şunun yapımını merak ettim. Oha, bunun bütün kılıçlar bu ediyor. Yani olması gereken de bu. Ya ben kılıçları çok beğendim. Ama onlardan daha iyi. Hani şunları çok beğendim arkadaşlar. Fire. Bunların şeyleri var arkadaşlar. Asaları var. Bakın şimdi. Lightning Staff. Güm. Gördünüz mü? Bak şimdi bak. Troll gel bakalım şuraya. Çemberin içi şuraya gel. Bak şuraya gel oğlum, şuraya bir yere.
Öyle değil oğlum, bak şimdi hop.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar troll bebeği öttürdüm.
Baba yanıyorum baba.
Arkadaşlar Fire Staff. Aynen troll bebek GG. Fire Staff'te arkadaşlar gökten lav yağıyor. Bu neymiş? Bunu hiç daha denemedim. Arkadaşlar benim en çok beğendiklerim şu. Mining Staff. Arkadaşlar birazcık iniyorsunuz, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi bakın şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Bununla sağ tık yapıyorsunuz. Böyle yer açıyorsunuz. Bakın mesela hem sağ hem sol tık yaptığımızda arkadaşlar böyle iniyor yani bu. Bakın şimdi diamond bulacağım, izleyin. Dur, time set 0. Meşale alalım. Torch. Arkadaşlar şimdi diamond bulacağım. İzleyin de görün. Allah kastım. Şimdi hop. Hop şöyle. Diamond. Diamond nerede? Diamond bulmazsak bu videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Diamond bulmadan. Arkadaşlar her şeyi alıyor. Fakat şeyleri bırakıyor. Ne diyeyim, madenleri, aynen madenleri almıyor yani arkadaşlar.
Madenleri.
Anlayacağınız. Belki de şu an diamond bulmuşuzdur da biz görememişizdir. Kesin öyle bir şey olmuş mudur acaba? Şimdi. Arkadaşlar evet şurada. O oyun şu an çöktü arkadaşlar. Ha. Evet şurada bir diamond var. Mesela şöyle bakın arkadaşlar. Hop. Niye? Ha bakın. Gördüğünüz gibi mesela arkadaşlar şöyle yaptık. Bir tek diamond falan bütün madenler kaldı. Yani bu şekilde bir şey bu da arkadaşlar. Baya güzel bir asa yani. En çok sevdiğim de bu. Ama ondan önce arkadaşlar, yani gel oğlum bir yüzeye çıkalım şöyle. Abo. Hah tamam gel oğlum.
Baba kafama geldi.
Kafana mı geldi?
Kardeş kafama geldi, ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar benim en çok beğendiğim açıkçası nerede? Nerede? Bu. Lightning Strafe. Lightning Staff.
Oo, ne yapıyorsun baba?
Bakın gördüğünüz gibi öldü yani.
Salak mısın baba ya?
Bakın şimdi arkadaşlar bizim evimizi yakacağız bakın. Hop.
Hayır baba ya, o benim babaannemden kalma. Ne yapıyorsun?
Babaannesinden kalmadı oğlum. Bok yedi bile evin. Allah. Arkadaşlar bu böyle güzel yani.
Salak adam, ne yapıyorsun?
Oo, oyun çöktü. <laughs> Oğlum aha Troll bebek ev söndürme çabaları. Ya benim en çok sevdiğim arkadaşlar, en çok sevdiğim kılıcı bu. Bunu alınca hem de elinize özellik geliyor bakın. Hop mesela güğüm. Hop güğüm. Böyle zıplayabiliyorsunuz mesela. Gördüğünüz gibi bayağı uzun zıpladı açıkçası. Hem de gece görüşü su altında bakın rahatlıkla her şeyi görebiliyorsunuz. Falan filan. Bayağı güzel şeyler. En çok sevdiğim kılıç bu. Ve arkadaşlar en çok sevdiğim asa da bu. Bir de Lightning Staff. Bakın bu. Gördüğünüz gibi.
Vay baba, her yer şimşek olmuş.
Baksanıza ne güzel. Arkadaşlar tam bir büyü, yani büyü şeyi, büyü asaları bunlar.
Baba ben flash oldum, flash.
Flash hani?
Bak baba şimdi. Şöyle yapayım.
Ol bakalım Flash.
Gördün baba.
Aynen oğlum. Arkadaşlar bunlar ne la? Bunlar neymiş? Tablet.
Tablet de mi var? Hadi baba gel tabletle oyun oyna.
Ha yok yok. Arkadaşlar burada galiba kullanım kılavuzu gibi bir şey. Türklere lazım değil. Falan.
Daha bak bana şimşek çarptı, flash oldu.
Oğlum bana baksana. Oğlum.
O ne baba? Tavuk.
Kanatlarım var, uçuyorum. Sen yanımda.
Tavuk tavuk baba, tavuk o tavuk.
Tavuk mu? Ol bakayım sen. Aa açınca bende de geldi. Sen açınca.
Bana ne? Baba bu benim boyuma fazla gel.
Aynen boyunu geçti oğlum bu, çıkart. Bu büyük geldi sana. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi kendimi ne yapacağım.
Bunun yok mu?
Load. Dur şunu bir kapatayım.
Aa, bunların küçüğü yok mu?
Baksanız arkadaşlar kendimi uzattım. Bu ayrı bir mod. Bakın. Ender gibi. Baksana arkadaşlar bakın. Oğlum bana baksana.
Aa,
Arkadaşlar Enderman olayım mı? Bakın Enderman olacağım.
aynı boydasın baba.
Aa bak köpek de var. Yapmala yapmala kulağım vardı, yapma.
Benimki aynı boyda baba.
Arkadaşlar bakın şimdi bakın. Kendimi şey yapacağım iyicene. Bir dakika. Şuradan normal yapalım kendimize. Bakın. Bir dakika. Şöyle. Load tamamdır. Normal yaptık kendimizi. Pek de normal değil ama. Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Hop.
Yapma oğlum. Arkadaşlar bakın. Ayı gibi oldum. Oğlum neredesin? Gel oğlum şuraya be. Arkadaşlar görüyor musunuz? 2 bloğa geçtim şu an, yani 3 blok, 3,5 bloğum. Arkadaşlar
Oha, çok uzun.
troll bebeğe dokunsam uçacak arkadaşlar. <laughs> Baksanıza şuna. Arkadaşlar bacak kadar boyu var la. Vallahi bende bacak kadar şu an. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve Troll Bebeğin kanalında açıklamada bulabilirsiniz.
Bana abone olun arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamsınız ve bayansınız.
Yanlar adam.
Hoşçakalın. Bay bay.